Carrier inverter klimalar minimum kapasitede saatte sadece altı kuruş elektrik harcar. İşte teknoloji budur. Ne de olsa Carrier, klimanın mucidi.
H T C Desire S şimdi ayda kırk dokuz liradan başlayan fiyatlarla Türkiye'de ilk defa ve sadece Vodafone cep merkezlerinde.
Bu en yeni Grand Cherokee. Kusursuz işçiliğin eseri. Bir zamanlar insanlar kusursuz çalışan güzel şeyler üretirdi. İşte bu o geleneğin ürünü. Yeni Jeep Grand Cherokee. Kusursuz olan sonsuza dek yaşar.
sekiz nokta bir megapiksel kamerası ve etkileyici tasarımıyla Xperia Arc. Onunla her fotoğraf gerçek renginde, videolarınız yüksek H D kalitesinde. Timescape özelliğiyle tüm arkadaşlarınız parmaklarınızın ucunda. Ultra ince özel kavisli tasarımıyla Xperia Arc. Şimdi ilk kez ve sadece Turkcell'le ayda altmış yedi lira. Xperia Arc. Göz kamaştıran zeka.
Habertürk yazarları dolaşıp halkın nabzını tuttu. Seçimde hangi ilde durum ne? Adaylar ne düşünüyor? Halk nasıl bakıyor? Habertürk yazarlarının seçim izlenimleri. Yeni yazı dizisi yarın Habertürk'te.
Tarihin görkemini günümüze taşıyan badem şerbeti rengiyle evinizi saraya dönüştürme sırası şimdi de sizde. Tarihin görkemini günümüze taşıyan damla sakızlı kahverengiyle evinizi saraya dönüştürme sırası şimdi de sizde.
Müjde, Denizbank'ta işe başladım. Şubede.
Yok babacığım, şubede kadro bir kişi, o da benim zaten.
Aa Cuma. Gördüğünüz gibi Açık Deniz'in yenilenen internet şubesinde işe başladım. Siz bankacılık işlemlerinizi daha kolay ve hızlı yaparken ben de burada olacağım. Ee, artık Deniz de bizi evlendirsin değil mi Robinson baba? Ha? Şş, yapma. Yapma yapma. Yapma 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 bak Allah'ını vallahi yapma. Ya, gözünü seveyim. Bak en huylandım ya. Ya, aa, ya.
Açık Deniz İnternet Bankacılığına sizi de beklerim. Üstelik Haziran ayı boyunca para transferleri masrafsız. Ee, hayat Açık Deniz'de de güzel.
Değişen dünyada spor endüstrisinin gelişimiyle ekonomik etkilerinin konuşulduğu Spor Aktif'in bu haftaki konuğu, o heyecan dolu yarışlara sesiyle can veren kişi, Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu'nun sportif direktörü Serhan Acar. Formula bir organizasyonuna Türkiye nasıl katıldı? Türkiye'de kaç yıldır Formula bir yarışları yapılıyor? Türkiye kaç yıldır bu organizasyonda yer alıyor? Bu gelişmenin Türkiye'de otomobil sporları açısından önemi nedir? Serhan Acar, Formula bir Türkiye hakkında merak edilenleri Burcu Çetinkaya ve Alper Kotaman'a aktarıyor. Spor Aktif bu akşam canlı yayınla Bloomberg H T'de.